Uzun yıllar sonra tekrar Venezuela'dayım. Türk Hava Yolları'nın İstanbul'dan kalkan uçağı on iki buçuk saat süren rahat bir yolculukla Caracas semalarına ulaştı. Çocukluğumuzda dünya güzellik yarışmalarında aldığı birinciliklerle tanıdığımız Venezuela'yı gençliğimizde de Hugo Chavez'in ülkesi olarak sevdik. Son yıllarda ise Türkiye ve Venezuela ilişkileri çok gelişti. İki ülke arasında neredeyse her gün uçuşlar bulunuyor ve geldiğim uçuşun hınca hınç dolu olması beni şaşırttı. İki ülke arasında ciddi bir turizm de başlamış durumda. Ayrıca uçakta tanıştığım mimar bir arkadaşın söylediğine göre de Türkiye inşaat işinde de Venezuela'da ciddi yatırımlar yapıyor. İş için sık sık gidenleri yakalayınca hemen güvenlik sorununu soruyorum. Çünkü Venezuela'ya gitmeyi planlayanlara ilk tavsiye edilen şey aman gitmeyin ya da dikkatli olun. Sık sık gidip gelenlerin söylediklerine göre özellikle otoyol kenarlarında arabanın camlarının kilitli olması ve açık olmaması, akşamları çok fazla gerekmedikçe dışarıya çıkılmaması ve ıssız ara sokaklara girilmemesi yönünde tavsiyeler verdiler. Tabii bu tavsiyeler hep Caracas için. Caracas'ın dışında ise ayrı bir dünya var. Birçok bölgesi Venezuela'nın turizme açık. Karayipler'deki adaları, Amazonlardaki köyleri, kasabaları, Angels Falls'un yakınlarındaki, göl kenarındaki kasabalar son derece güvenliler. Oralarda hiçbir sıkıntı yok. Venezuela Türk vatandaşlarından vize istemiyor. Ülkeye girişte iki tane form dolduruyorsunuz. Bir tanesi klasik bir imigrasyon formu, bir tanesi de üzerinizde ne kadar para edecek şey bulunduğunu gösteren ve yanınızda bir telefon varsa değerinin ne olduğunu, yanınızda bir laptop varsa değerinin ne olduğunu yazdığınız, yani toplam olarak ne kadar risk taşıdığınızı gösteren bir form. Bunları doldurduktan sonra ülkeye girişte size halen bir Covid testi uygulanıyor. Bu Covid testi uygulanırken kaldığınız oteli, ülkenizdeki adresinizi, telefon numaranızı ve mailinizi de bu Covid testi sırasında hemşire hanımlara veriyorsunuz. Ülkeye girişte hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Torres del Silencio.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içinde havaalanına girişimle çıkışım ancak bu kadar sürdü.
Simon Bolivar Havaalanı, Caracas şehir merkezine yaklaşık yarım saat uzaklıkta. Havaalanı okyanus kenarına, deniz kenarına inşa edilmiş. Okyanus kenarından Caracas'a bir dağ tırmanışı yapıyorsunuz. Caracas çünkü bir dağın eteklerine kurulmuş, son derece serin, deniz kenarına göre daha soğuk diyebileceğimiz bir şehir. Venezuela çok ciddi ekonomik sorunlar yaşayan bir ülke. Ama dünyanın en fakir ülkesi ya da çok fakir ülke deyimleri, son bir iki ay içinde gittiğim Afrika ülkelerini, Orta Afrika Cumhuriyeti'ni, Çad'ı düşündüğümde çok saçma kalıyor. Çünkü bir yandan Venezuela ciddi bir medeni ve gelişmiş bir ülke. Son on yılda yaşanan ekonomik krizlerde ve hükümetle yaşadıkları sorunlar yüzünden üç milyon kişi Venezuela'dan göç etmiş gitmişler. Bu süreçte çok fazla ürün tedarik sorunları yaşanmış. Ama yavaş yavaş bunları aşmaya başlamışlar. Bu kısa bilgilerden sonra buyurun gelin başkent Caracas'ı gezmeye başlayalım.
Venezuela'da dünyanın en zengin e, petrol e, yatakları bulunuyor. Yani kolay para bu ülkeye de gelmiş. Kolay para geldiği zaman da tabii ki birilerinin gücü elde etmesi de kolay oluyor. Ve bu gücü elde etmek için de ciddi kavgalar ve savaşlar oluyor. Venezuela'da bu kolay paradan hiç mutlu kalamamış. Bence keşke böyle kolay paralar olmasa. Bu ülkelerde bu hallere düşmese. Daha birkaç hafta önce bunu Afrika'da, Angola'da, Gabon'da, Ekvatoral Gine'de anlatmıştık. Venezuela'da da kaderi çok farklı değil. Latin Amerika ülkeleri biz gezginlere sorulduğunda nerede yaşamak istersiniz dediklerinde çok dillendirdiğimiz Arjantin'de yaşarım ya da Şili'de, Uruguay'da ya da ne bileyim e, Kolombiya'da yaşarım gibi çok insanın söylediği bölgelerdir. Bunun temeldeki nedeni buradaki insanların bizim gibi, bizim toplumumuz gibi sıcakkanlı olmasıdır. Çok çabuk arkadaş olursunuz. Bir günde futbol maçına gider, orada sarılır, sanki yirmi yıllık arkadaş gibi gece boyu barlarda eğlenirsiniz. Bu bölgede insanların bu kadar sıcakkanlı, bu kadar güzel insanlar olması gerçekten biz gezginlerin de çok hoşuna gider. Keşke bu güzel ülkeler çok daha güzel kaderleri olabilseydi diyeyim. Yani belki de kendi ettiklerini kendi buldular ama bu güzel topraklarda yaşayan insanlar daha mutlu olsunlar isterdim.
Caracas sokakları çok hareketli. Bunda günlerden cumartesi olmasının da etkisi çok yoğun. Ama beklediğimden çok fazla bir kalabalık var. Her yerde sokak satıcıları, marketler, insanlar alışverişteler. Başkent Caracas'ta hemen ülkenin etnik yönden de çok renkli bir ülke olduğunu fark ediyorsunuz. Her renkten insan, her kültürden insan mevcut.
Aynı Santiago de Chili'de ve Bogota'da olduğu gibi Venezuela'nın da çevresi dağlarla çevrili olunca bu dağlara çıkmak için aynı o şehirlerde olduğu gibi burada da teleferik var. Hafta sonları halkın serinlemek için ve manzara seyretmek için bu şehirlerde en büyük zevklerinden bir tanesi teleferiğe binip dağlara çıkmak. Tabii ben yukarıya daha çıkmayacağım bugün. Venezuela'nın başkenti Caracas'ı gezmeye devam ediyoruz.
Her yerde Hugo Chavez'in ve ülkenin kurucusu olan, kurtarıcısı olan Simon Bolivar'ın resimlerini görmeniz mümkün. Bu iki insan bu ülkede gerçekten çok seviliyorlar. Ben de o yüzden rotamı hem ülke tarihini hem de hayatını öğrenmek üzere Simon Bolivar'ın evine, Casa Bolivar'a çeviriyorum.
Venezuela'dayız. Burası başkent Caracas. Şimdi Bolivar Meydanı'na geldik. Burada Simon Bolivar'ın izini süreceğiz. Şimdi Casa Bolivar denilen Simon Bolivar'ın evine doğru yürüyoruz. elli kişinin toplanmasını bekliyorlar. elli kişi toplandığında grup halinde içeriye rehber eşliğinde bütün grubu alıyorlar. Biz de şu anda grubun toplanmasını bekliyoruz.
Bolivar Müzesi'nin, Casa Bolivar'ın açılmasını beklerken biraz da Venezuela'dan bahsedelim. iki binli yılların başında, bundan yaklaşık yirmi yıl önce neredeyse her Latin Amerika'yı, Güney Amerika'yı gezen gezginin rotasında Venezuela vardı. Caracas belki çok fazla gezilen bir yer değildi, az süre kalınıyordu ama Ciudad Bolivar, Angel for Santa Elena ve, e, Venezuela'nın belki birçok bölgesi gezginlerin rotalarındaydı. Sonra iki bin onlu yıllara doğru yavaş yavaş rotalardan Venezuela çıkmaya başladı. Tehlikeli ülkeler kategorisine girdi. Aynı zamanda da ülkede ambargo başlamıştı. iki bin ondan iki bin yirmiye kadarki olan süreçte çok fazla gezginin buraya geldiği söylenemez. Yani gelenler de ancak böyle otelden çıkmadan kaçamak kaçamak çekimlerle ülkeyi anlatmaya çalışıyorlardı. Son bir iki yıldır ülke düzeliyor. Tekrar yavaş yavaş turistler gelmeye başladı. Şu anda Plaza Bolivar'da, Bolivar Müzesi'nin önünde ve meydanda ciddi bir kalabalık var. Belki turist sayısı az ama yavaş yavaş artık ortamlar hareketleniyor diyebiliriz.
Muy vieja y el plan resulta muy agresivo para la pintura.
Simon Bolivar bin yedi yüz seksen üç yılında doğmuş.
Segundo, no recortarlo sobre los muebles ni tocar las piezas porque son artículos de museo.
İspanyollara karşı Kolombiya, Venezuela, Ekvator, Peru ve Bolivya'nın bağımsızlık savaşının lideri olmuş.
Todos los muebles que ustedes están viendo acá son de la época colonial, son muebles originales de la época colonial que tienen alrededor de doscientos años de antigüedad y son fabricados de caoba, ¿verdad?
Ve Büyük Kolombiya denilen ülkenin de kurucusu.
Porque la caoba es un material amargo para las termitas y eso evitaba que habiten en ella, ¿no?
on bir yılda bu ülkenin liderliğini ve başkanlığını yapmış.
Y en este momento nos encontramos en la sala mayor, que era la sala donde se realizaban las fiestas, ¿verdad?
Lakabı ise El Libertador.
Donde se realizaban los eventos sociales, que la familia Bolívar, al ser una familia muy opulenta, aquí se ve como una, como una torre de iglesia, esa era la torre de la iglesia San Jacinto.
Simon Bolivar bin sekiz yüz otuz yılında öldükten sonra da Büyük Kolombiya Devleti ayakta kalamıyor ve parçalanıyor.
Lamentablemente después del terremoto de Caracas en mil ochocientos doce, esa iglesia sería derrumbada, ¿no? Y todas las pinturas que ustedes están viendo acá, adelante, pueden entrar, bienvenidos.
Venezuela, Ekvator ve diğer ülkeler bu Büyük Kolombiya Devleti'nden ayrılıyorlar.
Y todas las pinturas que ustedes están viendo acá son obras de Tito Sala, ¿verdad? Uno de los mayores exponentes de la pintura venezolana, que junto a Vicente Lecuna, que fue un ingeniero, un historiador, se encargaron de la reconstrucción de la casa, porque lamentablemente la casa, cuando estuvo en propiedad privada de los descendientes de los hijos de Guzmán Blanco, él reconstruyó la historia de Venezuela en este salón.
Simon Bolivar bin yedi yüz seksen üç yılında aristokrat bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Küçük yaşta ailesini kaybetti. Askeri eğitimini İspanya'da aldıktan sonra bin sekiz yüz on yılında Venezuela'ya dönerek burada sömürge yanlısı güçlere karşı savaş başlattı ve Venezuela'nın bağımsızlığını ilan etti.
Esta es la llegada de los primeros colonos, haciéndole honor al Fray Bartolomé de las Casas. Aquí en una crema allá, como en la mural, vemos que hacen honor al Fray Bartolomé de las Casas, protector de la niña.
İlk önce Napolyon ordularına karşı zafer kazanıp Caracas'ı kurtardı.
Este señor que está acá en una esquinita es don Diego de Lozada, eh, fundador de la ciudad de Caracas, el veintiocho de octubre de mil quinientos setenta y siete.
Bu süreçte sömürgeci güçlere yakalanarak sürgün edildi.
Por acá tenemos un chamán que representa la leyenda del Dorado, ¿verdad? Que representa una escena colonial.
Şu anda Simon Bolivar'ın Caracas'ta yaşadığı evindeyiz.
Vemos este mural que representa en esta esquinita, vemos, aunque no se ve muy bien, pero es muy importante, a cuatro próceres de independencia, como son José Félix Rivas, Rafael Urdaneta, Antonio José de Sucre y José Antonio Páez.
Simon Bolivar sürgün edildiği Bogota'da da uz durmadı. Bu sefer Kolombiya'da, Bogota'da Kolombiya halkı ile birlikte zafer kazandı ve Bogota'yı kurtardı.
Estoy mirando dos veces, izando por primera vez la bandera de Venezuela, y luego sosteniendo una mujer, ese es uno lamentablemente sufrió reconstrucciones para poder eh, abrir al, al público, hacer un espacio de museo. Es este candelabro que ustedes ven aquí
Arkamdaki Simon Bolivar'ın yatak odası.
Kolombiya'da yaşadığı ağır yenilgilerden sonra tekrar sürgün yılları başladı. Önce Jamaika, sonra Haiti'de tekrar güç toplayan Bolivar yine ülkesi Venezuela'ya döndü ve bu sefer Ciudad Bolivar şehrini kurtarıp bu şehrin başına geçip yönetmeye başladı.
Cercana al Libertador, podían entrar, ¿verdad? Familiares cercanos a los Bolívar, cercanos a Bolívar, ¿verdad? Por eso se llama la sala de estar familiar y tenemos todos los cuadros que se ven acá, son familiares cercanos al Libertador para hacer esa alusión de están abierta para que pudieran ver la opulencia de la familia a través de la vajilla y las tazas de té.
Bu şehirde başlattığı özgürlük hareketi sonuna kadar devam etti ve çevre ülkelerle birlikte bütün hepsinden sömürgeci güçleri temizledi.
Todas estas tazas de té son de la época colonial.
Simon Bolivar'ın çok güzel bir evi varmış. Yani ev taş bina, ortasında avlusu var. Çevresinde bu sıcakta serin serin odaları. Güzel bir ev, çok beğendim.
Esta mesa que ven acá es una mesa que se expande porque es una mesa para leer cartografía.
Simon Bolivar'ın hayalini kurduğu ve kurmayı da başardığı Venezuela, Kolombiya, Ekvator, Peru ve Peru'nun kuzeyinde ayrılan bölgeye denilen o zamanlar Bolivya ülkelerini bir araya getirerek kurduğu Büyük Kolombiya Devleti de çok uzun yaşamadı. Belki o devlet bugünlere gelseydi ne olurdu bilemiyorum. Ama iç savaş ve generaller arası yaşanan sorunlar bu ülkelerin birbirlerine düşmesine ve ayrılmalarına sebep oldu.
Un caballo blanco, curiosamente, ¿verdad? Que siempre vemos a Simón Bolívar un caballo blanco, porque esta batalla
Simon Bolivar'ın hayatını merak edenlere ünlü Kolombiyalı yazar Gabriel Garcia Marquez'in Labirentindeki General isimli kitabını tavsiye ederiz. Burada Simon Bolivar'ın hayatının son bölümünde yaşananları da okuyabilirsiniz.
emitida por la Catedral de Caracas de Libertador, ¿verdad? Se dice que Libertador, todas las obras que están también son realizadas
iki bin on üç yılı yapımı Libertador filminde de Simon Bolivar'ın hayatı konu edilmiştir.
forman parte
Bunu da izlemenizi tavsiye ederiz.
de la familia Bolívar, una familia muy creyente de la fe religiosa. También podemos ver a Hipólita Bolívar a un lado, madre, ¿verdad? María de la Concepción Palacio de Blanco. Lamentablemente, poco después de la, de la confirmación del Libertador, eh, su madre falleció.
Venezuela'da otuz civarında etnik kökenli grup yaşıyor ve bu grupların da hepsinin ayrı dil konuştuğunu düşünürseniz bu bölgedeki halkları da bir araya getirmek, onlarla birlikte savaşmak, buradan işgalci güçleri atmak, gerçekten Simon Bolivar'ın yaptığı da hiç kolay bir iş değil. O yüzden de Simon Bolivar da bu bölgelerdeki tüm ülkelerde halk tarafından çok seviliyor. Venezuela'nın nüfusu yaklaşık otuz milyon.
Küçük küçük kermes gibi pazarlar kurulmuş. Burası arkamda gördüğünüz El Venezuelano e, meydanı. Meydan çevresinde küçük küçük tezgahlar açılmış. İnsanlar değişik değişik şeyler satıyor. Ortalık çok kalabalık gerçekten. Hareketli bir cumartesi günü. Yavaş yavaş Bolivar Meydanı'na doğru yürüyoruz. Venezuela da yakın zamanda parasından altı sıfır attı. Böylelikle daha değerli hale göreceli olarak getirmiş oldu parasını. Bu aralar bir, bir dolar beş küsür Venezuela pesosu ediyor. Ama halen hiperenflasyon devam. Venezuela'dayız. Burası başkent Caracas. Burası Bolivar Meydanı. Arkamda gördüğünüzde Simon Bolivar'ın at üzerindeki tam meydanın ortasına konan, parkın tam ortasında yer alan heykeli. Burada ortam gerçekten çok barışçıl, hiç sorun yok. Güvenlik sorunu yok. Bolivar Meydanı ve çevresinde halk cumartesi gününün tadını çıkarıyor. Venezuela Little Venice demek, yani küçük Venedik. Buraya ilk gelen İspanyollar ya da İtalyanlar artık gemilerle, kayıklarla geldiklerinde muhtemelen denizin üzerine kurulan köyleri gördüklerinde, burada denizin üzerinde de yerleşim var, burayı Venedik'e benzetmişler ve Küçük Venedik demişler. Her yerde iki kişinin resimlerini görmek mümkün. Bunlar Hugo Chavez ve Simon Bolivar. Burası tam kolonyal bölgenin de merkezi. Yani birçok tarihi ev var. Yüzlerce yıllık bu tarihi evlerde devlet binaları ya da tarihte çok önemli yer almış, bugün müzeye çevrilmiş binalar mevcut. Çevrede çok güzel kafeler de var. Kafeler benim umduğumun çok üzerinde hareketliler. Her yer dolu görünüyor. Bu arkamda gördüğünüzde kongre binası halen aktifmiş.
Aynı Bogota gibi e, Caracas'ın çevresi de dağlarla çevrili ve e, biraz yüksekte bulunuyor. Bu yüzden de gerçekten güzel ve serin bir havası var. Çok fazla sıcak değil. Hiçbir zaman yazın bile çok fazla sıcak olduğu söylenemez. O yüzden çok keyifli. Bogota kadar soğuk değil ama bence çok keyifli bir havası var. Aynı Arjantin, Uruguay ve Şili için dediğimiz üç kuzen ülke, hatta Paraguay'ı da katarsak dört kuzen ülke deyimini burada da üç ülke için kullanıyoruz. Eskiden Gran Kolombiya denilen Ekvator, Kolombiya ve Venezuela. Bu üç ülkeye kuzenler diyebiliriz. Panama da dördüncü olarak konursa zaten o da Kolombiya'dan ayrılmış. Yani bu bölgede dört tane kuzen ülke daha var. Çevrede arkamda gördüğünüz gibi e, çok güzel katedraller, kiliseler de bulunuyor. Burada da nüfusun yüzde doksan biri Hristiyan. Yerli dinlerden de çok az miktarlarda e, bulunuyor. Animist dinler ya da yerlilerin kullandığı dinler. Ama ülkenin hakim dini Hristiyan. Bu ülkenin neden ekonomik olarak bu hallere düştüğü öyle basitçe kötü yönetim falan diye anlatılacak bir şey değil. Dünyayı yöneten güçler var ve bu güçlerin istemediği gibi hareket eden ülkeler var ve bu ülkeler çok sıkı şekilde ambargolarla, ekonomik yaptırımlarla bunalımlara sokuluyor. Aynı Afrika'da, Zimbabwe'de gördüğümüz gibi bu bölgede de Venezuela'ya yapılmadık kalmamış. Bunu sadece yönetimle açıklamak bence mümkün değil. Ayrıca bu konuda bir video yapıp dünyanın düzeni ve bu düzenin aykırı çocukları üzerine de yorumlar yapabilirim. Biz Varuna Gezgin Kafeler'de sık sık bütün müşterilerimizle birlikte şerefe kadeh kaldırır, oy oy yaparız. Bu oy oyların hepsinde de Hugo Chavez'in de şerefine birer şat yaparız. Hugo Chavez'i çok seviyoruz. Hugo Chavez'in ülkesini de çok seviyoruz.
Bolivar Meydanı ve çevresinden şimdilik bu kadar. Varuna'dan hepinize diyelim ki bugün de kadehlerimizi Hugo Chavez'e, Evo Morales'e ve Fidel Castro'ya kaldıralım. Caracas'tan herkese selamlar. Caracas'tan yaklaşık yarım saatlik bir yolculukla okyanus kenarına ulaşabilirsiniz. Burada plajlarda denize girebilir, deniz kenarı restoranlarda balık yiyebilirsiniz. Aynı zamanda o Caracas'ın tehlikeli ve kalabalık ortamından da kaçmış oluyorsunuz. En yakın, eee, şehir ya da kasaba diyelim La Guaira adında bir kasaba. Oradan sonra okyanus kenarından da yolculuğa devam edebilirsiniz. Değişik köyler, kasabalar bulabilirsiniz. Şu anda arkamızda Karayip Denizi var. Burası aynı zamanda Atlas Okyanusu. Bundan birkaç ay önce arkamızdaki denizde, Karayipler'de bulunan tüm ülkeleri tek tek gezmiştik. Buraya çok yakın mesafede Trinidad Tobago var. Çok farklı ülkeler, bu kadar kısa mesafede, bu kadar farklı kültürler, bu kadar farklı ülkeler gerçekten enteresan. Dünyayı gezmek de belki bu enteresanlıklar yüzünden çok güzel. Ama tekrarlayalım, Caracas'tan kaçmak istiyorsanız yarım saatte okyanus kenarına ulaşmanız ve burada biraz kafa dinlemeniz mümkün. Aynı zamanda Caracas'la deniz kenarı arasında da inanılmaz bir sıcaklık farkı var, nem farkı var. Deniz kenarına indiğinizde yani terliyorsunuz, çok sıcak bir ortam var. Caracas'ta ne kadar rahat ettiyseniz, ne kadar bol oksijenle nefes almış ve serin serin rahat rahat uyumuşsanız deniz kenarına indiğinizde de o kadar sıkıntı yaşayabilirsiniz. Caracas'ta konaklama yaklaşık elli dolardan üç yıldızlı otellerden başlıyor. yüz elli iki yüz dolarlara kadar en üst seviyedeki beş yıldızlı otellere çıkıyor.
Ülkeye girişte herhangi bir vize uygulaması yok. Kapalı alanlarda Covid'e karşı hala maske takma Venezuela'da zorunlu. Hatta Türk Hava Yolları'nın Venezuela uçuşlarında Venezuela hükümetinin ricasıyla halen maske takılıyor. Bu aralar bir Amerikan doları beş seksen bir Venezuela pesosuna denk geliyor. Havaalanı çıkışında mutlaka resmi taksilere binin. Kaçak taksi işletmecilerine binerseniz başınıza kötü şeyler gelebileceğine dair hikayeler var. Biraz belki pahalı olacak ama Simon Bolivar Havaalanı şehir merkezine biraz uzak. Yaklaşık yarım saat sürüyor ve taksiciler, resmi taksiciler bu yolculuk için elli dolar alıyorlar. Uçağın inişinden havaalanından çıkışınıza toplam süre yirmi yirmi beş dakikayı, maksimum yarım saati geçmiyor. Çok hızlı. Size önce bir Covid test yapılıyor. Ardından pasaport kontrolü ve üzerine de bagaj alımı ve immigrasyondan geçiş. Yaklaşık yarım saatte havaalanının kapısında oluyorsunuz. Yemek konusunda Caracas'ta çok güzel restoranlar bulunuyor. İtalyan'dan Japon'a, Tai'den Meksika'ya, isterseniz Latin Amerika yemeklerine, her çeşit Orta Doğu yemeklerine, Türk yemeklerine kadar bulmanız mümkün. Ben bu akşam İtalyan restoranını tercih ettim. İtalyan yemekleri yiyorum. Bu seferlik Venezuela'dan, başkent Caracas'tan bu kadar. Bir dahaki yolculuğumuzda görüşmek üzere.